İlk 10'a kalamadan elenmekten sıkıldın mı? Oyunun gidişatını değiştirecek PUBG taktikleriyle bunu düzeltelim. İlk olarak, iniş yerini akıllıca seç. Sadece kalabalığı takip etme. Anında kaos yaşamadan ekipman toplayabilmek için, sağlam ganimet olan daha sakin yerleri hedefle. Sonra, her zaman çemberi takip et. Erken hareket et ve açık alanda koşarken yakalanma. Siper kullan, çömelerek yürü ve her zaman bir kaçış planın olsun. Çatışmalar mı? Gördüğün her düşmana ateş etme. Bazen sabır en ölümcül silahındır. Diğer takımların savaşmasını bekle, sonra dal ve temizliği yap. İletişim çok önemli. Takımını senkronize tutmak için sesli sohbeti veya hızlı işaretleri kullan. Ekipman paylaş, düşmanları haber ver ve asla yalnız dolaşma. Son olarak, bombaları unutma. Kampçıları binalardan çıkarmak veya kaçışını örtmek için mükemmeller. Bu adımlarda ustalaş ve kısa sürede zaferler ve övünme hakları kazanacaksın. Senin de süper bir ipucun var mı? Yorumlara bırak. He. Şimdi, git ve o tavuk yemeğini kap.